Ebû Kuhafe Osman Bin Âmr. Hz. Ebu Bekr radıyallahu anh'in babası Osman bin Amr Ebû Kuhafe, takriben miladi 538 yılında Mekke'de doğmuştur. Babasının adı Amir bin Amr'dır. Annesinin adı ise Amine binti Abdüluzza el-Adeviye veya Kayle binti Eza bin Riya olarak da geçer. Künyesi Ebu Kuhafe'dir. Hanımı ise Selma binti Sar Ümmül Hayr, kabile nesep ve soyu şöyledir. Ebû Kuhafe Osman bin Amr bin Amr bin Kâb bin Sa'd bin Teym bin Mürre el-Kureyşi et-Teymi'dir. Hicretin 14. miladi 635 yılında oğlu Ebu Bekir'in vefatından sonra Hazreti Ömer devrinde 97 yaşlarındayken Mekke'de vefat ederek yine Mekke'deki Cennetül Mualla kabristanına defnedilmiştir. Ebû Kuhafe, hanımı Ümmül Hayr'ın ilk Müslümanlardan olmasına rağmen kendisi manasız inat edip o günlerde Müslüman olamamıştı. Ancak Mekke'nin fethinden sonra oğlu Ebu Bekir tarafından Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme getirilerek Müslüman olmuştur. Bu kadar uzun yıllar beklemekse tabii olarak Hazreti Ebu Bekir'i çok üzmüştü. Esma bint Ebu Bekir radıyallahu anh anlatıyor. Babam Ebu Bekir radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber Mekke'den Medine'ye hicret ederken 5 veya 6 bin dirhem olan bütün parasını da yanına aldı. Onlar gittikten sonra dedem Ebû Kuhafe bize geldi, gözleri görmüyordu. Bize, "Vallahi Ebu Bekir kendisiyle beraber servetini de götürerek sizi üzdü," dedi. Ben de o zaman, "Hayır dedeciğim, o bize çok miktarda mal bıraktı," dedim ve bir sürü taş toplayıp babamın servetini koyduğu köşeye koydum. Sonra da üstlerine bir örtü örttüm ve dedemin elinden tutarak, "Dedeciğim, elini şu paraların üstüne koy," dedim. Elini koydu ve "Eğer size bunu bıraktıysa çok iyi, mesele yok," dedi. Şunu iyi belirteyim ki babam Ebu Bekir bize hiçbir şey bırakmadı. Fakat ben bu yaşlı adamı teskin etmek için böyle yaptım, der. Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh Mekke'deyken kurtulmalık parasını verip zayıf cariye kadın ve erkek köleler satın alır, Allah rızası için azat ederdi. Babası Ebû Kuhafe ona bu azatlarla ilgili şöyle demişti. Ey oğulcuğum, görüyorum ki sen bir takım zayıf kimseler, köleler satın alıp azat ediyorsun. İyi hoş da keşke arkanı koruyacak kimseler satın alsaydın. Yani güçlü, dayanıklı kimselere yatırım yapsaydın.
Hazreti Ebu Bekir, "Ey sevgili babacığım, ben ancak yapmak istediğim şeyi yapmak isterim," dedi. Babası, "Neymiş o?" dedi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, "Ben bunu arkamı korumak için yapmıyorum. Ben ancak Allah katında olanı istiyorum." Mekke fethi sırasında Üsame bin Zeyd radıyallahu anh anlatır. "Ya Resulallah, yarın Mekke'de nereye ineceğiz? Mekke'de nereye ineceksin, evine mi?" diye sordu. Resulullah, "Akil bin Ebu Talip bize orada evden barktan bir şey mi bıraktı ki? Allah inşallah fethi bize nasip edince ineceğimiz yer Hayf'tır ki orada Beni Kinanelerle Kureyşliler, Haşimoğullarıyla Muttaliboğullarına karşı küfür üzerine anlaşmışlardı," buyurdu. Resulullah Zituva'da bulunduğu ve Mekke'ye harekete hazırlandığı sırada Hazreti Ebu Bekir'in babası Ebû Kuhafe, çocuklarının en küçüğü olan kızı Kureybe'ye, "Ey kızcağızım, beni Ebu Kubeys Dağı'nın üzerine çıkar," dedi. Kızı Kureybe, onu elinden tutup Ebu Kubeys Dağı'nın üzerine çıkarınca Osman bin Amr Ebû Kuhafe, "Ey kızcağızım, bak neler görüyorsun?" diye sordu. Kızı Kureybe, "Kapkara bir topluluk görüyorum," dedi. Ebû Kuhafe, "Onlar süvarilerdir," dedi. Kızı Kureybe, "O karaltının önünde giden gelen bir adam görüyorum," dedi. Ebû Kuhafe, "O orduyu saf düzenine koyan, düzelten alay çavuşudur. Ey kızcağızım, sen bir daha bak, neler görüyorsun?" diye sordu. Kız, "Vallahi karaltı dağıldı," dedi. Ebû Kuhafe, "Askerler bölüklere ayrıldı. Bilmiyorum, vallahi süvarilere emir verildi. Eve, eve dönelim. Beni acele evime ulaştır," dedi. Kureybe gördükleri şeylerden korkmaya başlamıştı. Ebû Kuhafe, "Ey kızcağızım, korkma. Vallahi kardeşin Atik, Muhammed'in yanındaki ashabının seçkinlerindendir," diyerek kızını teselli ediyordu. Ebû Kuhafe Osman bin Amr daha evine ulaşamadan süvariler gelip kavuştular. Süvarilerden birisi kızı Kureybe'nin boğazındaki gümüşten gerdanlığı koparıp aldı. Allah'ın Resulü Mekke'nin fethinden sonra Mekke'ye girip ortalık yatıştıktan kısa bir süre sonra Kabe'de oturunca Ebu Bekir, babası Ebu Kuhafe'yi Resulullah'a getirdi. Resulullah, Ebu Bekir'in babasını görünce, "Ya Ebu Bekir, ihtiyara eziyet etme, ben onun yanına geleyim," dedi. Ebu Bekir de, "Ya Resulallah, onun sana gelmesi, senin ona gelmenden daha doğrudur," dedi.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebû Kuhafe'yi önüne oturttu. Elini onun kalbine koydu, sonra "Ya Ebû Kuhafe, Müslüman ol, selamet bulursun" buyurdu. Ebû Kuhafe şehadet getirerek, iman ederek Müslüman oldu. Ebû Kuhafe, Resulullah'ın huzuruna getirildiğinde saçı sakalı kar gibi bembeyazdı. Bunu gören Resulullah, Ebû Kuhafe'ye iltifat ederek, "Bu beyazlığı siyahtan başka bir boyayla boyayın" buyurdu. Başka bir rivayette ise şöyle denir. Hazreti Ebu Bekir, babası Ebû Kuhafe'yi elinden tutarak Mescid-i Haram'a getirdi. Resulullah onu görünce, "Şeyhi evinde bıraksaydın, buraya kadar yormasaydın da kendisinin yanına ben varsaydım olmaz mıydı?" buyurdu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, "Ya Resulallah, senin ona kadar yürümenden onun sana kadar yürüyüp gelmesi daha layık, daha uygundur" dedi. Ebû Kuhafe gelince Resulullah onu önüne oturtup göğsünü sıvadı, daha sonra da "Ya Ebû Kuhafe, Müslüman ol, selamete er" buyurdu. Ebû Kuhafe hemen Müslüman oldu, şehadet getirdi. Hazreti Ebu Bekir kalkıp bacısının elinden tuttu. "Allah ve İslamiyet aşkına bacımın gerdanlığını geri veriniz" diye orada seslendi. Hiç kimseden ses çıkmayınca, "Ey bacıcığım, gerdanlığının karşılığını Allah'tan dile. Vallahi bugün insanlarda emanet duygusu pek azdır" dedi. Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Mekke fethinden sonra Ebû Kuhafe İslam üzerine beyat için Resulullah'a elini uzattığında Ebu Bekir ağlamaya başladı. Resulullah, "Niçin ağlıyorsun?" diye sorunca Ebu Bekir radıyallahu anh, "Babamın yerine amcan Ebu Talib'in Müslüman olmak üzere beyat için elini uzatması ve Allah'ın seni sevdirmesi benim daha çok hoşuma giderdi de onun için ağlıyorum" dedi. Ebû Kuhafe Müslüman olduktan sonra Hazreti Ebu Bekir büyük bir sevinç içinde babasının elinden tutarak onu alıp evine getirdi. Evde adeta bir bayram sevinci vardı. Zira Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'in sülalesi içinde İslam olmayan hiç kimse kalmamıştı. Ebû Kuhafe radıyallahu anh, oğlu Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'i ve onun arkadaşı olan Resulullah'ı da çok severdi. Ancak atalarının dinine bağlılığının verdiği taassuptan dolayı ata dinini terk edip yeni dine girmek gözleri görmeyen Ebû Kuhafe'ye oldukça zor gelmişti. Fakat gerek onun hanımı Ümmül Hayr'ın ve gerekse oğluyla gelini Ümmü Ruman'ın ve torunlarından bazılarının İslam olmasına hiç itiraz etmemişti. Hatta oğlunu korumak için elinden gelen gayreti de göstermeye çalışmıştır.
Hz. Ebu Bekir birkaç kere babasına İslam olması için rica ettiyse de bir türlü onun İslamiyet'i kabul etmesini sağlayamadı. Hicret-i Nebeviye esnasında Medine'ye hicret ederken babasının geçimini garanti altına almıştı. Bu suretle babasını üzmeden ve kırmadan hicret etti. Aradan 8 yıl geçtikten sonra Mekke fethi sırasında babası Ebû Kuhafe ancak hidayete ererek İslam oldu. Hz. Ebu Bekir hicretin 11. senesinde Müslümanların halifesiyken Hz. Ömer radıyallahu anh'i o yıl Müslümanlara hac emiri olarak tayin etti. Kendisi ise hicretin 12. senesinin Recep ayında umre yaptı. Bu umre için gittiğinde bir kuşluk vakti Mekke'ye girdi. Babası Ebû Kuhafe kendi evinin kapısı önünde otururken baba evine geldi. Ebû Kuhafe yanında iki gençle sohbet ediyordu. Birden o iki genç, "Ya Ebu Kuhafe, oğlun Ebu Bekir geldi," dediler. Bunu duyan babası Ebû Kuhafe radıyallahu anh ayağa kalktı. Hazreti Ebu Bekir de babasına hürmetten devesini yere çöktürmek için acele etti ve devesi henüz yere çökmeden üzerinden atlayarak, "Babacığım, ne olur ayağa kalkma, yorulma," demeye başladı. Sonra babasını kucakladı. Bir müddet onu bırakmadı. Babasının alnından öptü. İhtiyar babası oğlunun gelişine çok sevindi. Useyd ve Süheyl bin Amr, İkrime bin Ebu Cehil, Haris bin Hişam da Mekke'ye gelmişlerdi. Bunlar Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'in yanına gelerek, "Esselamu aleyküm ey Allah'ın Resulü'nün halifesi" diyerek müminlerin halifesini selamladılar. Hepsi teker teker onun elini sıktı. Onlar Resulullah'ın adını anınca Ebu Bekir ağlamaya başladı. Bu dört kişi sonra da Ebu Kuhafe'ye selam verdiler. Ebû Kuhafe radıyallahu anh, "Ya Ebu Bekir, bunlara iyi muamele et," dedi. Hazreti Ebu Bekir, "Babacığım, güç ve kuvvet ancak Allah'ındır. Üzerimize büyük bir mesuliyet aldım. Allah'ın yardımı olmadan bu mesuliyetin altından kalkamam," dedi. Sonra içeri girdi, yıkanıp dışarı çıktı. Arkadaşlarına, "Yavaş yavaş yürüyün," dedi. Daha sonra kendisi de önünden gidenlere yetişti. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh gelirken, arkadaşları onun Resulullah'ın yanında bulunmakla kazandığı şereflerden bahsediyorlardı. Bu ziyaret, Ebu Bekir radıyallahu anh'in Mekke'ye son gelişi ve babası Ebû Kuhafe radıyallahu anh'i de son görüşüydü. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh vefat ettiğinde babası Ebû Kuhafe radıyallahu anh hayattaydı. Oğlunun vefat haberini duyduğunda çok üzüldü ve Halife Ebu Bekir'in vefatı Müslümanların başına gelen büyük bir musibettir, dedi. Ebû Kuhafe radıyallahu anh'in hayatının bundan sonraki dönemi ise daha az bilinmektedir. İbn Kuteybe, Ebû Kuhafe radıyallahu anh'in Müslüman olduktan sonra Medine'ye gittiğini ve ölünceye kadar orada kaldığını söyler. İbn Sa'd ise Mekke'den hiç ayrılmadığını ve Hicretin 14. yılı Muharrem ayında, miladi 635 yılının Mart ayında oğlu Ebu Bekir'in vefatından takriben bir yıl kadar sonra Mekke'de vefat ettiğini söylemektedir. 90 yaşını aşkın bir ama olması sebebiyle İbn Sa'd'ın rivayetinin gerçeğe daha yakın ve uygun olduğu söylenebilir. Kendisinden bir yıl önce vefat eden oğlu Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'in mirasından kendi hissesine düşen payı torunlarına bıraktı. Abdullah adında bir oğlu daha vardı ancak erken vefat ettiği sanılıyor. Ebu Bekir'den başka Ümmü Ferve, Kureybe ve Ümmü Amir adlarında 3 tane kızının olduğu söylenir. Ümmü Ferve el-Eş'as bin Kays'la evlenmiştir. Ümmü Amir ise Amir bin Ebu Vakkas'la evlenmiştir. Kureybe ise Kays bin Sa'd bin Ubade ile evlenmiş, daha sonra Temim-i Dari ile evlenmiştir. Hadis kitaplarında ondan rivayet edilen herhangi bir hadise rastlanmamaktadır. Hadis kitaplarında Ebû Kuhafe ile ilgili olarak sadece Mekke fethedildiği gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin onun bembeyaz saç ve sakalının siyah olmamak kaydıyla uygun bir renge boyanmasını istediği kaydedilmektedir. Ebû Kuhafe radıyallahu anh'in kabri Mekke'de Cennetül Mualla kabristanlığındadır. Hanımı Selma Ümmül Hayr ise kendisinden bir müddet sonra vefat etmiştir. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.